Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, Sky Wars oynuyoruz. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Üçüncü bölümdeyiz.
Yanımda Piç Bekir var.
Doğru.
Ha.
Evet.
Uzun zamandır video çekmedik arkadaşlar. Çünkü sorun oldu.
Seri bulamıyoruz ya. Buna koyayım beynimiz ya.
Sıkıldık ya.
Okul ağzımıza veriyor ya.
Abi gel bak hele şuna bir ya. Adam kaktüs.
Kaktüs ben.
Adam bize bir olsa getir götümüze pandik atsa var ya.
1, 2, 3. Zıpla.
Allah Allah amına koyayım.
Yolo.
Sikim sikim ben.
Eğer Mamoli bir iş yaptı.
Ananı sikim.
Yey. Tamam.
Ben de dur bir dakika lag oldu daha.
Dur ben seni arıyorum şu an. Aha yanımdakinin yanındasın.
Yanındakinin.
Lambert diye bir adam var.
Oo, diamond var lan elimizde.
Allah, bende diamond yok. Ha.
Oha, özlemişim lan.
Aynen ya. Şu item alırken şeyin sesi.
Aynen.
Mouse'un sesi abanıyor ya.
Aynen ya. Öküz gibi ses çıkıyor ya. Bir de shift'e basıyorsun ya. O anı işte çok özlemişim.
Lambert diye bir tane adam benim adama yol yapacak. Ben Golden Apple'ı yiyeyim. Onu keselim, senin adama geleceğim.
Tamam. Ben şu an çok tehlikeli bir iş yapıyorum. Sikebilirler yani beni. Ses geriden gelmiyor değil mi?
Yok güzel.
Yani mal videoda gelir mi sence yani diyorum.
Ben onun çaresine bakarım ya.
Yani yarrah bakarsın ona.
Eğer gelirse.
Oğlum intro koyamıyoruz ya videolara.
Niye?
Oğlum ne bileyim.
Senin mallın oğlum.
Çok uzun oluyor. Çok intro koymak acayip uzun oluyor. Adam biri götünü panikledim bu arada. Of of. Pardon lan, seni kurtardım ben. Orospu çocuğu, sen bana dalıyorsun. Anasız kaşar. Adamı sikecekti, ben kurtardım.
Sen şu Lambert'i görüyor musun? <clears throat> Lambert'i.
Bakayım.
Kanka bak ben senin yakınındayım. Ama aramızda bir tane piç var Lambert diye, onu almaya çalışıyorum oltayla.
Aynen, ben bekle arkadan arkacılık yapacağım abi, dur.
Aynen ben de böyle oyalayayım.
Sen oyala oyala, Allah'ını seviyorsan oyala şu eziği.
<laughs>
Abi <laughs> gülme sen ya.
Sakın onu ya ben orospu çocuğu.
Allah beni gördü ya. Orospu çocuğu.
<laughs> Bir şey yapamaz kanka, hadi ben onu tutuyorum hadi. O şey atamaz olta.
Tamam tamam dur. Anasını sikim dur.
Olta atma amına koyayım.
Orospu
Yol yap yol, Allah Muhammed aşkına yol yap.
çocuğu. Abi Skywars sen eğlenceli oluyormuş ha. Çekince eğlenceli olduğunu anlıyoruz.
Lan sabahtan beri survival niye çekemiyor? Oltam kırıldı kanka. <laughs>
Oltanı sikim.
Hadi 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 çabuk.
Anasını siktiğiminkini. <laughs> Çak kanka.
<laughs> Helal.
Çak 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 çak. Bak bana bir bak bana. Lan bak bana.
Helal helal.
Çak. Amına kodum çakmıyor. <laughs>
Güvenli yol yapacağım dur.
Ya sikerim güvenli oldu gel ya.
Adam yol dedi ya.
Sandığı bomboş ibnenin. Ay ay.
Ay vuruluyordum değil mi?
Oy. Amına vurdum senin ha. Abi Golden Apple'ımız var, çok zenginiz ya.
Abi kahretsin çok zengin ya.
Çok ciksiz.
Bir bakayım kendime F5'ten. Çok ciksim ya.
Ulan chest'in üstünü kapattım. Fail'a bak.
Ya beynini sikim ben annem hocası bekle.
Shift'e basarak chest'e tıkladım.
Ananı sikim düşüyorum lan.
Allah belanı versin.
Ya çık abi ya. Senin chest'ini de sikim seni.
Fuck you. Amına koydum. Aşağı atladım yolu. İtemler gitsin en azından. Piçlere yar olmasın.
Gel. 1, 2, 3.
2 3 yolu.
Evet dur ben.
Şimdi adama <clears throat> Skyblock serverındayım arkadaşım.
Cam mı la bu?
Adama şey yaptım. Adam benim noob yeni girmiş. Sadece Faction'da oynamış şimdiye kadar online'da. Girdi sonra ne yapacağım falan filan dedi. Ben <clears throat>
Abi sen benim yanımın yanındasın.
aynen. Adam dedi ki ne yapacağım dedi. Git TP oldum. Adasında bir şey yapamıyorum ya. Adama anlatıyorum kabuk makinesi yapmayı. Adama 3 blok sağ tarafa koy diyorum lavı. Adam 3 blok sağ tarafa koyuyor.
Oğlum.
Sonra başka bir tane noob girdi bir süre sonra. O sonra
Anlatmıştın sen bana bunu, anlatmıştın.
sana anlattım mı onu?
He, daha demin anlattın oğlum. Bir saat oldu herhalde.
Abi ben Alzheimer gibiyim ya.
Ha?
Alzheimer.
İbneye bak la İbneye. Nasıl?
Sen onu alacak mısın bizim aramızdakini?
Bak bizim aramızdakini sen oyala.
Tamam ben oyalıyorum.
Ama
Demir kılıcı var kafirim. Yok lan taşmış.
ya onun demirini de sikim, onu da sikim. O kim ya?
Hadi ortalaşıyoruz kanka.
O İbnenin birine.
Tam bu sefer olmaz.
Of. Hadi be.
Evet adamı şu an spamlıyorum. Adam beni hiç vuramaz.
Of vurdum vurdum vurdum. Orospu çocuğuna.
Öldün mü?
Ölmedim.
Hadi.
Abi bir dakika, ben şu an bana bir adam da alıyor, yumurta sıkıyor piç. Ya aramayın sikeceğim ama sizi. Orospu çocuğu her gün arıyor beni ya.
Ya tamam sakin ol.
Tanıdığım
Adam aşağı atladı ama suyun içinde.
orospu çocuğu sikim.
Dur vuracağım.
Lan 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 ne yapıyor? Helal lan.
Tamam düşürdüm piçi.
Ya.
Çabuk odasına yol yapsın.
Tamam öldü öldü gerizekalı, öldü öldü tamam.
Yes be.
Çak lan çak pat. Pat nedir lan?
Pap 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 pap.
Arkadaşlar böyle kolay kolay şeyler mi oynayalım yoksa survival yani daha zor mu oynayalım?
Çak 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 çak.
Siz alt yorumlar.
Skyblock serverda video çekelim.
Aynen ya, devam edelim mi?
Orada birazcık takılalım.
Orada 5-6 bölüm sürsün ya. Az sürsün.
Yok lan Skyblock server derken arkadaşın az önce oynadığımız var ya.
Ya yok abi bizim seriye devam ettirek. 5. bölüm final olsun ya.
Şey mi, Survival mı?
Hayır bizim Skyblock var ya.
Ha onu bitirelim.
Survival'a sekemiyoruz ki oğlum, lag oldu ya.
<clears throat>
Bir şey oldu. Çok kötü. Abi ne ya?
Kanka ölmeyeceğiz tamam mı?
Tamam.
Ölürsen seni öldürürüm.
Öldürse sen öldürürüm diyor. Ya.
Adam kar topu atıyor.
Orospu çocuğu.
Abi çekil, itemleri sömürüyorum.
Anasına kartopu attım. Piçi.
Anasını paniklediğim.
Dur dur, orospu çocuğunda bir sürü kartopu var, dikkat et ha. Çok ibne o piç.
Onda kar topu varsa bizde de var.
Anasının amına pandik.
Yalnız bir tek o kaldı biliyor musun bizim işimiz?
Ya sikim onu ben ya. Sen onu yola abi. O gerizekalı bizi öldürme aklına gelmez.
Kar topu bitti, kar topu bitti, beni öldüremez. <clears throat> Kanka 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 kanka.
Kanka kanka kanka. Kanka kanka kanka. Oha, Golden Apple yedi, dikkat et. Lan dikkat et, Golden Apple yedi. Helal.
Beni öldürürse bile
Helal helal. Ben de olta sıkmıştım yalnız. Olta sıkmış.
ben olta atmasaydım ölmezdi.
Oha, chestlere bak, öküz. Ana.
İkimiz kaldık tek söyleyeyim.
Cidden mi? Helal, doğru.
Ama yay. Okulda vardı. <clears throat>
Benim hiçbir şeyim yok herhalde. Bakayım.
Sen zenginsin.
Senin kazman var mı peki? <laughs>
<laughs> Güzeldi. Peki ya senin babanın çocuğu var mı?
Babamın çocuğu var ben. Sus amına koyayım.
Şimdi şey yapayım, ibnelik yapayım mı?
Yapma bak abi böyle bak, sakın bir ibnelik yapayım deme. Ya bak. Amına koyayım. Ya yapma bak ya.
Lan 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 lan.
Ya yapma bak kardeş ya. Amına sok. <laughs> Ya.
Dalma dalma küserim dalma.
Tamam tamam ibne, tamam mı?
<laughs> Dört canı iki kalbi var ya iki.
Ya bak. Ya bak vurma.
<laughs> Vurayım mı lan?
Amına koyayım vurma lan. Lan bak vurma lan. Bak vurma bak. Ya. Ya sikim beynini ya senin.
Koptum ya.
Koymayacağım lan bu videoyu.
Koyacaksın.
Tamam gel hadi.
<laughs> 1, 2, 3 atla. Girdin mi? <laughs> Girdin.
Girmedim ya.
Biz bu hafta kazanıyoruz yani. Çünkü Iron set yapabiliyoruz.
Suratlı map mı lan?
Aynen.
Bizim pro olduğumuz map.
Abi son oyuncu serverında son oyuncunun reklamını yapıyorlar.
<laughs>
Neyin fantazisi lan bu?
Yok mu başka bir son Türk.
Ne boksa?
Fail oldu amına koyayım.
Ne fail o?
Sen fail oldun.
Videoyu başlatmadım.
Son
Videoyu başlatmadım diyeceksin sandım.
ana bacı server.
Ağzına yüzüne şak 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 boşalırdım ağzına yüzüne. Sen şimdi hangi adadasın kardeş?
Ben çok kötü bir adadayım kardeş.
Baba adam yürek yemiş. Adam yürek yemiş. Benim adama yol yapıyor. Hadi al, al sana yap. Abi bu kadar noobluk olmaz ya. Benim adama yapıp geri kendi adasına döndü salak.
Dur dur bekle, orada bir orospu çocuğu var, onu kesin ben.
Abi lav döktüm herife.
Ne yaptın?
Lav döktüm ve öldürdüm.
Orospu çocuğu öldü.
Abi canım az. Abi aşağı düştüm.
Gel öldüm, ben de öldüm zaten.
Abi canım azdı. Bir tane adam. Keşke bıraksaydım, ikisi vs atsaydı kazananı öldürseydi.
Hadi gel 1 2.
2 3 yolu. Girdin mi? 100 mü yine? Yüzler mi?
Ne?
Yüzlü map mi? Az önceki map mi?
100 map değil.
S V L V S W L V.
Abi ben duymadım sen öyle dediğini. Ya direkt atla abi ya. 1 2.
Hayır kanka ya. S V L V yaz. Ben çıktım yani.
Gir gir.
Girdim.
Nasıl bir mapa?
Şu akasya ağaçlı map.
Işık taşı da var değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Hayır yanımdasın.
Hello. Ben böyle yapayım şu an. Atla abi.
Abi anırır gibi niye gülüyorsun sen?
Böyle mi?
Demir kılıç.
Ok. Ok diyorum pardon ya.
Ya bana da çıktı.
Golden Apple.
O bende de var o paket.
4 tane Golden Apple.
Bende 2 tane var abi.
Deri set kask hariç.
Aynen. O zaman çok veriyoruz.
Çok zenginiz.
Adama yol yapayım mı?
Çok diksiz ya. Yap yap yol yap.
Şeklimiz yapar.
Şekiliz ya. Bu nasıl okuyayım?
Şekiliz yapar.
Şimdi oradan biri gelip Mehmet Ali gel yemek ye dese fail olur video amına. Video çekiyorum.
Uzaklaşın buradan. Mehmet Ali gidiyor çekerken ha.
Buna koyayım bak. Aklıma gelen başıma geldi işte bak ben biliyorum. Girdi içeri biri.
Yemeğe mi çağırıyorlar?
Hayır ama girdi içeri.
Fuck your food motherfucker. Okun varsa şu yarrağı indirebilirim.
Delleniyorum sikeceğim ama ya. Orospu.
Çekil çekil.
Orospu çocuğu. Mal abi <laughs> abi gerizekalı ya.
O çok gitmiş.
Abi inşallah chest sömürmemiştir ya.
Aha adam yürek yemiş şurada.
Ne yemiş?
Yürek.
Yürek yemiş mi?
Braveheart.
Yarak yesin. Yürek değil.
Dur dur ortadaki adamla VS'ye gideceğim.
Adam yarak yemiş.
Adam yarak yemiş. Ben kılıç.
O <laughs> hiçbirini almamış salak.
Aldım tamam.
Burada bir orospu çocuğu var.
4 tane elmasım var kanka, çabuk buraya gel. Kanka ölürsem ağzını yüzünü sikerim senin.
Senin 4 diamond'ı mı var?
Şu an 4 diamond'ım var fazladan.
Orospu seni gel lan buraya seni.
Yukarıdaki diamond'ları alacağım dur.
<laughs> Ananı sikim. Orospu çocuğu beni öldürdü ya.
Ya kanka yapma ya.
Öldün mü gerçekten?
Öldüm, cidden öldüm. Videoda izlersen diye.
Aşağı atlayacağım o zaman. Bu itemleri kimse almamalı.
Gel gel.
Ama puanım düşüyor senin yüzünden. 1200'düm. Bununla oynamaya başladım, 120'ye düştüm. Atla.
Nerede puanla bakıyorsun lan?
Atla.
Al al.
Ya yetişemedim ya. Malak SVL yaz.
Ne, nasıl bir yerdesin?
Akasya ağacı.
Ay.
Çık.
Adam kötü yere gelmişsin, boşver. Atla.
2, 3.
Akasya ağacı mı? Evet.
Hayır.
Ya abi sikeceğim.
Ya önemli değil. Hadi çık.
Of.
Bak bekle bekle atlama.
Of Bekir of.
1, 2, 3. Şey bu garip bir yerde mi? Ortada bir tane skin var.
Bakayım. Hayır, akasya ağacı.
Allah belanı.
Karpuz yani, çık.
SVL yaz.
Sikeceğim amma.
Atla direkt. Ya da atlama, dur bekle beni. Atla.
Yo, yetiştik herhalde ya. Suratlar.
Yüzlü yerde mi, yüzlü yer?
Evet tamam. Yüzlü yer ne ya?
Sen neredesin ya?
Uf, çok uzaktayız.
Ben sana bakıyorum.
Bence karşı karşıdayız.
Optifine'la seni arıyorum ama. Az kalın başlamış. Oo diyor pickaxe.
Ya pike herkese geliyor ya, boşver.
Ne herkese geliyor yaprağım.
Yay.
O adam zengin.
Havalara girdim ya.
Adam zengin, biz fakiriz. Biz zenciyiz. Ben her zaman zenci oldum. Abi kesin bir adasının içinde adama baskın yapacağım.
Büyüyünce ben zenci olacağım.
Adama basacağım.
Aynen. Ve bastım adama.
Ben daha basmadım. Ben shift'e basarak gidiyorum.
Çok kötü bir duygu şu an. Adam çok kötü bir duygu hissediyor abi. Videoda izlersin onu sen nasıl bastığımı.
Shift'e basarak gidiyorum. <laughs> Abi görün. O da bana blok vurdu. Blokla vurdu.
Motherfuck.
Lav döktüm abi üstüne. Canım azdı, adamın üstüne lav akıttım.
İncicilik vol 5.
Abi canım azdı. Adam bana vurdu vurdu proydu.
Öldün mü abi?
Öldü, ölmedi ölmedi. Adamın üstüne lav attım.
Salak düştü. <laughs> Abi ne mallar ya.
Bir tanesi onu ben düşürdüm işte. Geliyorum o adamı düşürdüğüm adaya.
O sulu yere mi?
Sakın beni kesme.
Adam suyla mı öldü?
Aynen aynen onu ben düşürdüm işte kartopuyla.
Tamam seni gördüm ismini. Gel. Dön dön dön.
Dur dur, başka adam var mı diye bir bakayım.
Oo diamond iron var abi ileride, koş.
Demir blokları ben alırım. Bende kazma var.
Tamam sen al onları. Öküz gibi adam ya.
Yalnız şu an ikili yol yaptınız biliyor musun?
Of. Abi bir şey söyleyeyim mi? İyice ikili yapıyoruz ha. Adam biri bana getirdi, ölmedim. Senin yoluna düştüm. Bekle adamı orada pusu kurayım. Bak sen al onları, ben çok dikkatli bir pusu kuracağım.
Ananı sikim ya.
Ben öldüm mübarek din kardeşim.
Ben de öldüm. Siktir çık ya.
Hadi gel gel. Niye sustuğumu hiç merak etmiyor musun sen ya?
Atla.
Atla. Aynı anda atladık, bir zahmet aynı yere gelelim.
Akasya bak.
Akasyalı yer, akasyalı yer.
Ya abi Akasya sikim ya.
Aa yanımdasın.
Hani?
Zıplıyorum bak.
Zıplama zıplama. <laughs> Tabii ya.
Burası akasyalı yer.
Bak abi bak ne yapak biliyor musun? Çok seri abi ama çok seri olmamız lazım. Direkt yol yapacağız. Direkt.
Abi ben şu an hayvanatçasına seriyim.
Ben öküz gibi seriyim abi. Adamlar 8 var ama yola başladım ben.
Oha. O sen envanter düzenlemiyorsun ki.
Ha?
Sen envanter düzenlemiyorsun. Abi ben malak.
Ya öldüm ya. Sikeceğim. Sikeceğim.
SVL yazacağım.
Ya siktir çık ya.
Ben seni amık ya. Abi benden ordusu var ya, F'ye basınca gece görüşü geliyor.
Atla.
Hatta.
Sikim gece görüşün senin. Abi sen puanı aynen.
Yeşil yer. Yeşil yer.
Sen puanı nereden bakıyorsun?
Ne?
Puanına nereden bakıyorsun sen?
Abi isminin yanında yazar. Bu arada Moli yanımdasın. Abi sakın yol yapma sen. Allah Muhammed aşkına yol yapma. Ben yaparım.
Bende niye artı 11 yazıyor? Bende niye artı 11 yazıyor abi ya?
11 puansın, ben 120 puanım.
Lanet olsun.
120 adam öldürdüğüm için. Abi sen yol yapma benim adama ya. Lütfen.
Amına sokayım.
Abi nasıl öldüm ya?
Sikim ya.
Mehmet.
Gelip duruyor.
Mehmet Ali. Mehmet Ali.
Sikim böyle kardeşim ben.
I am dead.
Ne amına koyayım?
Dead.
Öldün mü amık?
Bir zahmet anla. Abi adamın adına bak ya. Caçi. Çakıyor mu amık? Hadi gel Sevel abi bir şey yap işte gel.
Ya aynen çıkayım ya. SVLV. Dere diyor amına koyduğum ya. İkide bir olaya girip.
Selamünaleyküm.
Videonun içinde konuşarak amcık.
1, 2, 3 hadi atlıyor. Ben atlamadım.
Atla.
Ben atlamadım da.
Atla hadi atla mal atla.
Atladım.
Neresin? Akasya.
Yeşil.
Akasya mı? Ya Sivri yaz ya.
Atladım desene. Atla direkt yola.
Aynı anda atladık.
Şey mi böyle kalamar gibi şeyler var.
Çok uzak çok uzak.
Nasıl ya?
Yani yer çok uzakta.
Ha böyle içine düştün değil mi kavanozun?
Ya nedir var? Ay nedirli yer ya.
Bok nedir yer? Ben Nether'da değilim.
Orta nedirli değil mi?
Abi ben Nether'da değilim.
Ya çık abi. Sıvlı abi. Abi bir daha olmasa videoyu durdur. Videoyu bitireceğim ya.
Abi bu olsun. Son 5 el daha oynayalım bitsin diye.
Tamam hadi hadi atla.
Atla.
Aynen de alır abi ya sikeceğim. Suratlanma.
Şimdi şu kavanoz gibi şeyler var yeşilden. Aa yanımdasın. Zıplıyorum.
Çok uzaktayız yalnız ha.
Yok lan yan yanayız.
Ve yani çok uzaktayız yani çok uzak mesafe.
Olsun. Ben sana ulaşmak için uzak mesafeleri göze alırım.
Iron kılıç. Iron kılıç.
Oo, hele ki şimdi. Ben bir gün video çeksem benim ne kadar hızlı item aldığımı görürsün chest'ten.
Ben dehşet alıyorum abi.
Abi ben bir de envanter düzenliyorum. Ondan geç kalıyorum ben.
Ben de envanter düzenliyorum. Baksana abi. Sen benim videolarımda izlersin ya. Envanter düzenlediğimi görürsün.
Ben düzenliyorum.
Amına kodum düzenlemiyor mu? Bak.
Hayır ben F'ye basıp
Kılıç 1'e, kılıç 1'e. Kılıç 1'e iron kılıç 1'e tahta 2'ye.
kanka hile sayesinde gece görüşü açabiliyorum.
Ya. Şimdi gece görürsün.
Abi çok kötü kasıyor, gece görüşünü kapat. Niye böyle oldu lan? Aslında yanıt vermiyor, sıçtık.
Amına koyayım seni.
Ölmedim değil mi? Bana bir baksana, senin adaya yol yapıyordum.
<laughs> Ölmedin, salak gibi duruyorsun şimdi. <laughs> Ama seni şu an öldürürler ama sana bir savunma yeri yapayım bir.
Çabuk benim yanıma yol yapıp beni koru. Yol yapıp beni koru.
Tamam sana savunma yaptım ya. Seni nah öldürür.
Nereye yol yaptın? Adama bile gelmemiş.
Seni nah öldürürler.
Gerçi ben oyunu göremiyorum. Oyun bozuk şu an. YouTube açayım. Ya da Twitch.
Bana su.
Oyun kapanırsa sıçarım.
Abi sikeyim video file olmasın ya.
Oha açıldı tamam. What the fuck? Bu ne lan? Ev yapmış adam bana. Ay ben niye yürüyemiyorum?
Motherfucker.
Ha shift takılı kalmış.
Bak şimdi bak bak. Motherfucker. Bak şimdi bak bak.
What the fuck?
Motherfucker. Hey bak şimdi bak bak. Motherfucker.
Baba baba geri zekalı güya savunmalı yol yapıyor.
Salak abi ya. Çok savunma.
Abi düşecektim. Sen ne bakıyorsun?
Savunmasız yapıyorum gidiyorum ben.
Öleceksin yalnız, çaktırma.
Ya siktir et abi bizim taktiğimiz vardır ya. Biz ölmeyiz ya yeğen.
Mehmetler ölmez.
Vatan bölünmez.
Vatan bölünür.
Mehmetçik.
Vatan bölünür. Sen ölürsen vatan bölünür.
Tabii oğlum ben siz.
Sensiz biz kimiz ki? Olta atıyor malak.
<laughs> Çok akıllı ya bu.
Üstüne atla kanka, üstüne atla.
Ananı sikeyim. Of öleceğim of.
Yok.
Ölmedim tamam su sayesinde ölmedim.
Yanına atladım kafirin, lav döktüm.
Abi buraya su dök ya.
Kanka öldü. Yakarak, yanarak öldü.
Tamam sen mi?
Ben onu yanarak öldürdüm.
Sikerim. Ha tamam. Yanarak öldü ya adam.
O da bizim fantazimiz olsun değil mi?
Abi abi abi. Abi şuraya su döksene ya.
Nereye amık?
Lan bak benim şu an cebelleştiğim yere su dök.
Ben seni göremiyorum.
Ya abi tahtaların altına su, yani
Eşek herif ya. E çık işte.
su dök şuraya. Oraya yol yap ya da abi ya yol yap, bir şey yap.
Allah ya. <laughs> Geri yaptı.
Yol yap. Lan buraya doğru yol yap. Buraya, amına koydum buraya doğru.
<laughs>
Lan yapsana.
Dur amına koyayım, mouse dönmüyor.
Ya sikeceğim abi. Mouse'unu sikim ya.
<laughs> Dur dur. Geldim.
Amına koyayım.
Tutun amık tutun.
Orospu çocuğusu.
Aa şuraya mekan yaptım, bunun üstüne çık.
Ya ah helal.
Yalnız bize kartopu atıyoruz bu çocuğu.
Hangi orospu çocuğu atıyor?
<laughs> Karşıdaki adam.
Ananı sikeyim.
Tutundum.
Öldün mü?
Demir MC nokta diye reklam yok.
Bu susmanın sebebi ölmek midir Bekir?
Yo ölmedim.
Abi 4 kişi kaldık galiba. He 4 kişi. Abi ben ölümüne basıyorum ortayı. Nereye sıçacağız lan? Bunlar nereye sıçacaklar bunlar? Korktum ya ben. Oha bu ne? Orospu çocuğu öldürdü beni. Gel ya. Çık çık.
Ben de çıktım. Öldüm zaten, çaktırma.
<laughs> Hadi atla.
Atladım bile. Hormon oyuna giriş yaptı.
Baya uzak bir yerde değil mi?
O yok lan. Benim yanımdakinin yanındasın.
Hayır yani aşağı baya uzakta gözüküyor. Orta nedir? Of of. Garde gare gare. Garde gare gare. Ay ay yanıyorum. Al işte öldüm. Abi kendime lav döktüm, çık ya.
Ay serverdan çıktım. Videoyu bitir bence.
Sen mi çıktın?
Yanlışlıkla evet.
Tamam. Bu bölüm bu kadar arkadaşlar. Ha. Çünkü bu bölümde fazla eğlenememiş olabiliriz. Çünkü ne diyorum lan ben? Yani arkadaşlar abone olmayı, likelamayı,
Evet, dur ben bitireyim adam diye.
anticimiz olmamayı, yani olmamaya özen gösterin.
Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun.
Bana sövmemeye özen gösterin.
Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bu kadar basit.
Yoksa o mal vloglarından biri gidiyor ya. Oraya ben yine gelirim. Malca vlog çekerim. Bekir'e dayarım. Hadi bıya bıya.
Geçen gün Mehmet Ali'yi sikmiştim ben.
Ben de Bekir'in kızını bozdum. Hadi bıya bıya.